Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars bırakmadan önceki son videolarımı çekmeye başladım artık. İlk oyun videomda aslında ama olsun. Yapacak bir şey yok yani, artık çok sarmıyor. Ee, aralarında şimdi benim bazı jokerler olacak. Bir iptal etme, iki karakter değiştirme, üç yeniden başlatma gibi. Bir, bir hakkım daha vardı kafamda da. Neyse arkadaşlar, belki bunun görevlerini sizin yazdığınızı yapabilirim. Bunu işte kendim yaptım. Hadi bakalım. İlk görevim arkadaşlar benim. Ee, istediğim karakterle bir şekilde eğer ilk dörde giremezsem gidip İngilizce video çekmek, kanalın ismini İngilizce yapmak ve açıklamayı İngilizce, yok, açıklama olmasın, ona uğraşamam. Tamamen İngilizce video çekmek çok da sıkıntı olmaz işte. Hello I am harika köpek falan böyle. Ama tabii kanalın ismini de İngilizce yaptığım için bilmem ne dog, harikanın İngilizcesini unuttum şimdi. Legendary Dog falan öyle şeyler de koyabilirim eğer harikanın çevresini herhangi bir yerde bulamazsam. Bir. Bir kere bu hiçbir şey beceremedi. Beceriksiz. Tamam. Orada bir tane Rosa, Ros, Rosa mı o Rosa mı ya? Tamam, ben bunu kırıp gidiyorum. Hadi bay bay. Ya da öldüreyim mi ya seni? Ha, dayak mı istiyorsun? Gel gel tamam. Gel gel döveyim gel. Mike amca artık yok ol. Orada büyük ihtimal biri vardı ama saldırmadı. Hadi hadi öyle hadi boş yapma, hadi boş yapma, gel şuraya. Gel şuraya, boş yapma. Eğer düzgün oynayan bir şeyle olsaydı bu arada asla ben oradan ölürdüm yani. Asla alamazdım. on yük oluyorum. İlk dördü bırakın, ben birinci olmak artık görevim. Çünkü görevimi değiştirdim. Çok kolay oldu. Şurada. Tabi aslında yapabileceğim bir şey kanalın ismini İngilizce yapmak dışında tamamen İngilizce video çekmek İngilizler için. Gel gel vur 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 vur. Hadi dost olalım lütfen. Lütfen dost olalım. Lütfen. Hadi ama. Ya aman seninle uğraşacağım. Hah, yok ol. Uğraşamam seninle. Dost olsaydı bırakacaktım. Az ölmesini beklerdim ama olmadı. İkinci görevim arkadaşlar bayramla. Eğer iki kişi yok edemezsem eğer iki kişi yok edemezsem İngilizce video çekeceğim arkadaşlar. Bu görevden iki tane koydum çünkü aslında güzel bir şey. Hem izlenmelerim artmış olur hem başka e, ülkelerden insanlar konuşmuş olurum. Tabi bunu İngiltere'de değil işte e, daha böyle şeyleri araştırıp işte Pakistan'da insanların konuştuğu diye araştırıp falan. İyice onları yapabilirdim. Ya of. Allah aşkına neyse çekerim. Çok da sıkıntı değil zaten. Hani giriş yaptıktan sonra zaten Ee, şey yaparım ya. L C L C falan izle. L C L C. Ya utanmadan şunu yüz taşa mı satıyorsunuz lan? Beleş vermişsiniz bir ara. Puh size. Ben de yok ya. Bir yere gitmiştim. Neyse. Hadi bakalım. Aa, ikinci görev şu bu demeden girdim ben. Neyse, İngilizce video iyi olur. Yıldız gücü var galiba. Yok ya, Nita böyle ateş ediyor artık galiba. Gider misin şuradan? Neyse, normal bir maç olsun. Bonus maçı. İki tane beleş. O görevi buraya mı getirsem aslında ya? Neyse hadi burada da aynı görevden yapayım. Eğer bunu da kaybedersem ki kazandım, bir tane daha çekerdim. Tam siz de yazarsınız bana böyle görevler, işte şu bu dilini araştır, e, video çek falan. Büyük ihtimal izlenmez, bulamazlar. Ama eğer konumu şey falan yaparsam bulabilirler. Çünkü Fransa'da şunu şöyle atıyorsunuz, hepsinin canınız oluyor. Hemen onun canı gidiyor. Mis gibi. Tamam, ben bunu buradan alamayacağım. Ah. Bu Bayram cidden yakın mesafeci olarak kullanabilecek bir karakter eğer ultisi varsa. Güçlü ya Bayram. Yani iyi bir karakter yani. Nereye girdim be dayı? Gerçi asıl dayı olan benim ama olsun. Ee, şuraya atayım. Bu arada biraz önce demek istediğim şey de işte L C L C Sons gibi kanallar hem çok fazla İngilizce kelime kullanmıyor. Yani kullanıyorlar. Çok şey değil zaten. Pet Simulator gibi oyunları basitçe anlayabil-, anlayabilirsiniz eğer oyun çözdüyseniz dilden. Ve siz alıştığınız için arkadaşlar Türk YouTuber'lara işte aman bu, bu bunu yapıyor, şu bunu yapıyor falan. Trade gibi sözcükleri de bildiğimiz için hani çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum onun. Sons gibi şey yapabilirim bu arada. Can, altyazıların e, konuşmalı kısmını falan çekebilirim. O altyazıların. Yani izleyenler varsa aranızda. Ama öyle onu izleyeyim bunu izleyeyim bir video çekmem. Evet, diğer görevimiz tekrar bayramla arkadaşlar. Ee, eğer bayramla ilk beşe giremezsem kulüpteki en fazla kupalı kişiyi atıyorum. Hadi bakalım. Kimmiş? Neon. Tamam. Hadi bakalım. Orada yirmi dakika sonra özel tüccar geliyor ve ucuza satıyor. Tabii ki gelmeyecek yani benim söylemem asla denk gelmiyor ama olsun. Şimdi şurada bir tane e, yüzbaşı Ras var. <laughs> Evet, yüzbaşı. Gel bakayım yüzbaşı. Yüzbaşım nereye gidiyorsunuz? Ha? Korkak yüzbaşı. Korkak yüzbaşı. Buraya gel. Seni döverim. Neredesin? Gerçek anlamda döverim cidden. Şuradan abi. Birazcık baskı yaparsak Penny'le birlikte. Oradan da o var. Burası şu an bayağı bir sıkıştı. Ya git lan şuradan. Ha git.
Aa, selamun aleyküm. Ah, bu ne be? Neyse, intikam aldık en azından. O zaman ben tekrar etme görevimi kullanıyorum. Aman tekrar etme hakkımı. İlk beşe gireceğim çünkü çok da sıkıntı yok ilk beşe girmekte. Bir hakkımı kullandım, hadi bakalım. Burada bir tane Rus var. Normalde çok kötü oynanır. Hatta kötü oynuyorlar zaten. Evet, Ruslar kötü oynar. Kardeşim helikopter pat pat öldü. Öldü. Ben şunu alayım. Fang var. Gerçi Fang'in canı da o kadar fazla değil ya. İndirebilirim aslında. Aa, Fang orada. Ya bir dur be. Şuradan canımı doldurabilir miyim? Hayır. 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 İkinci tekrar etmeyi kullansam yoksa direkt iptal etmeyi mi kullansam ya? Ee, ben ikinci tekrar etmeyi kullanıyorum. Tekrar etmeyi aslında daha güzel yerlerde kullanabilirim. Altı üstünde onu atacağım ama olsun. Tekrar etme haklarım bitti. Gel bakalım. El Primo. Birazcık hızlı mı oldu? Onun ölümü birazcık hızlı oldu ama konu bana gelince hayır. Hmm. Al şunu sen. Tamam mı? Hop, ben şunu alayım. Üç yük. İlk beşe girmişim. Oh be, işe yaradı. Orada bu arada cidden ölebilirdim. İlk önce şunu atıyorum. Hep senin hem bana can veriyor ama. Ah. Böyle karakterler de işe yaramayabiliyor arkadaşlar. Surge'e yakın mesafeciler kullanabiliyor bu arada ultisi olduğunu. Uh. yirmi gelsin. Artık kutularımı biriktireceğim. Bir sonraki mega kutuya kadar. Acaba neler çıkacak? Tamam. Diğer görevimiz arkadaşlar Leon'la alakalı ve dostluk savaşı ile alakalı. Botlara karşı oynayacağım ve ilk ikiye girmem lazım. Hadi bakalım neler olacak. Botlar zaten çok kötü oynadığı için ilk ikiye girebilirim. Hatta birinci bile olabilirim. İnşallah yorumlar açık olur da arkadaşlar. Güzel de bir izlenir. Siz de yazarsınız neler yapabileceğimi. Tabii dil araştırmak birazcık sıkıntılı bir iş. Yani İngilizce yapabilirim ama onun dışında pek bir şey yapabilir miyim bilmiyorum. Ee... Ah, ah, ah! Botların pustuğunu bilmiyordum arkadaşlar.
Tamam, ben başa sarı kullanıyorum o zaman. Hatta iptal etmeyi falan kullansam mıydım ya? Yalnız başaramazsam yapacağım şey neydi, ben unuttum. He, başaramazsam yapacağım şeyi söylemeyi unuttum galiba. Neydi ki, ben yazmadım ya, unuttum. Neyse, söylediysem de özür dilerim arkadaşlar, değiştireceğim. Ee, yapacağım şey kanalın açıklamasını tamamen İngilizce yapmak. Ve bu da arkadaşlar zaten son maçımız. Tamam, kanalın açıklamasını İngilizce yapacağım. Çok da sıkıntı değil. Birazcık da kısaltırım. Sonra normal döndürürüm. O zaman bu videoda bu videoyu da burada bitiriyorum. Görüşürüz ve bay bay.